Çok teşekkür ederim tekrar.
Rica ederim. Görüşürüz. Görüşürüz.
Buyurun Neslihan Hanım, ne vardı?
Gülperi, ben avukat Özlem. Neslihan'la senin durumunu konuştuk da kendisi öyle öfkeyle kalktığı için çok üzgün. Bir görüşelim diyoruz.
Benim sizinle görüşecek bir şeyim yok Özlem Hanım.
Ama apartmandaki akdinin yasal olarak kapanması için gerekli. Sana bir teklifimiz var.
Nasıl, anlamadım.
Bebek'teyiz. Tepsi kafede. Gelirsen yüz yüze anlatırız.
Tamam ama benim oraya gelmem bir saati falan bulur.
Sorun değil canım, bekleriz. Görüşmek üzere. Geliyor. Ben 2 dakikada ikna edip yollarım onu.
Umarım. Eğer bu sefer de başka bir entrika peşindeysen direkt söyleyeyim. Kadir'e gider her şeyi ben anlatırım.
Ay sinirin hala geçmedi mi Nesli ya? Relax. Çözüyorum işte. Gülperi konusu kapanıyor.
İyi haberlerini bekliyorum.
Tamam, hadi görüşürüz.
Hadi eyvallah, babana selam söyle.
Baş üstüne abi. Makine için usta gelsin demiştim. Bu hafta çağırayım mı?
Çağır.
Bari bir kahve içseydin.
Fazla vaktim yok, çocukların yanına gideceğim. Neslihan Hanım da burada olacak demiştiniz.
Bekledi ama son dakika gitmesi gerekti. Böylesi daha iyi. Seninle yalnız konuşmak istiyordum zaten.
Biz yalnız konuştuk zaten.
Tabii bize çok kızgınsın. Haklısın da. Senin için çok uğraştım. Lütfen samimiyetime inan. Nesli'yle tartıştık bile. Ben olmasam kızını emniyete şikayet edecekti. Delirdi resmen. Sen de gördün. Dün için bu kadarını yapabildim. Ama bugün içim daha rahat. Tabii eğer teklifimi kabul edersen.
Neslihan'la konuştum. Kesinlikle davacı olmayacak. Apartmandakilere de engel olacak. Senin için İzmit'te bir apartmanda iş buldum. Size verecekleri daire 3+1, giriş katı. Apartman sigortanı da yapacak. Maaş da verecek. Yakınında da harika okullar var çocukların için.
Anlamadım. Ne demek bu? Hani niye böyle bir şey yapıyorsunuz?
Anlamayacak ne var Gülperi? Sana yepyeni bir hayat hediye ediyorum. Bütün dedikodulardan uzak. Sadece sen ve çocuklarınla. İşte, maaş da çok iyi. Kabul et artık. Sen de çocukların da İstanbul'da tutunamadınız. Buradan gitmen gerek.
Hoş geldiniz Kadir Bey.
Merhaba.
Önde mi araba? Anahtarı verin çekeyim hemen.
Ha yok, arabayla gelmedim.
Şeyma Hanım da epeydir burada.
Fark ettim.
Çocuklar yeni geldi. İstanbul'u kabul etmeleri zor oldu. Şimdi başka bir şehre taşınıyoruz diyemem.
Çocuklar yeniye hemen alışırlar. Sana çok iyi imkanlar sunuyorum. Yani sunuyoruz. Neden kabul etmiyorsun anlamıyorum.
Çocuklar alışmaya başladı diyorum. Bedriyen voleybol seçmelerine katılıyor. Canım öğretmenine bayılıyor. Hasan yeni arkadaşlar edindi. Tam kök salmaya başlamışken kökünden söküp atamam çocukları.
Gülperi, yapma. Dünyanın en pahalı şehrindeyiz. Burada hayat zor. Kazandığın 3-5 kuruşla çocuklarına nasıl bir gelecek hazırlayacaksın? Nasıl okutacaksın onları? Mantıklı ol. Kestirip atma. İyi düşün. Al çocuklarına git. Bak bu kaçırılacak bir fırsat değil. Güven bana.
Kadir.
Ne yapıyorsunuz burada? Siz nereden tanıyorsunuz birbirinizi?
Özlem Hanım. Hani emniyette bana bir avukat geldi demiştim ya. Bizim apartmanın da avukatıymış. Yani daha doğrusu Neslihan Hanım'ın avukatı. Bana bir tavsiyede bulunacakmış.
Özlem Hanım. Öyle mi? Avukat.
Siz tanışıyor musunuz?
Tanışıyoruz. Hem de çok yakından.
Anlamadım.
Oyuna gelmişiz Gülperi. Karşında oturan kadın Özlem Hanım falan değil. Kendisi benim karım Şeyma.